Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kurtlar kuzularla kucaklaşıp öpüşürken, pire her ayağında 99 batman nal gökyüzüne masal kapmak için sıçrarken, hepsi birbirinden güzel, birçok çocuğu olan fakir bir çiftçi varmış. Çocuklarının hepsi birbirinden güzelmiş ama kapıya bacaya çıkarmadıkları için midir, ele güne göstermedikleri için midir nedir bilinmez, çocukların içinde en güzeli en küçük kızıymış. Günlerden bir gün çok fırtınalı olan sonbaharın son perşembe gecesinde bütün aile ateşin başında oturmuş birbirlerine masallar anlatıyorlarmış ki cam 3 defa tıklanmış. Babaları bunu yapanın ne olduğunu anlamak için dışarı çıkmış. Bir de ne görsün? Koskoca bembeyaz bir ayı kapının önünde duruyormuş. Beyaz ayı dile gelmiş ve adamı selamlamış. Başta biraz şaşıran adam kendini toparlamış, o da ayıyı selamlamış. Beyaz ayı, "Eğer beni en küçük kızınla evlendirirsen seni dünyanın en zengini yaparım," demiş. Adam her ne kadar fakirlikten kurtulmak istese de bunu kızıma sormalıyım diyerek içeri girmiş ve olanları ailesiyle paylaşmış. Zavallı kızcağız olayı duyar duymaz hayır diyerek kendini yatağının üzerine atmış ve ağlamaya başlamış. Babası kızını bu akşam ikna edemeyeceğini anlayınca dışarı çıkıp ayıya, "Kızımın hazırlanması gerekli. İyisi mi sen şimdi git, kışın ilk perşembe gecesi gel, kızımı al," demiş. Zavallı kız bakmış ki tüm ailenin sefaletini bu evlilik bitirecek, istemeyerek de olsa kabul etmiş. Eşyalarını hazırlamaya başlamış. Kışın ilk perşembe gecesi beyaz ayı kızı almaya gelmiş. Kızı sırtına alıp yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Çok fazla yol kat ettikten sonra iki tepenin arasındaki kocaman bir kayanın önünde durmuşlar. Kayanın önünde karla buzun içinde açmış koca bir papatya duruyormuş. Beyaz ayı pençeleriyle papatyayı sökünce yerin altına inen bir dehliz ve dehlizin sonunda koca bir kapı belirmiş önlerinde. Beyaz ayı kapıya vurmuş, koca kapı gıcırtılarla açılmış.
Ardında gümüş ve altından yapılmış bir şato belirmiş. Şatoda çok görkemli bir masa hazırlanmış, onları bekliyormuş. Beyaz ayı kıza gümüş bir zil vermiş ve bir şey istediğinde bunu çalmasını söylemiş. Kız yemek yiyip içtikten sonra yatmak istemiş. Zili çalmış, daha zili bir kere sallamasıyla içinde bembeyaz ipekten yastık yorganları olan ve perdeleri altın iplerle işlenmiş dünyanın en güzel odasında buluvermiş kendini. Odada her şey altın ve gümüştenmiş. Ama yatağa girip ışığı söndürdüğünde is midir cis midir nedir belli olmaz bir adam gelmiş, kızın yanına uzanmış. Meğer bu adam geceleri insan şeklinde dönen beyaz ayıymış. Ama kız onun yüzünü hiç görememiş. Çünkü adam ışık sönünce gelir ve gün ağarmadan kalkar gidermiş. Yeller esmiş, rüzgarlar üfürmüş, yağmurlar yağmış, seller akmış, günler akşama, akşamlar sabaha kavuşmuş. Böylece aradan bir zaman geçmiş. Kız ilk başlarda şatoda mutluymuş ama gel zaman git zaman ailesinin özlemi ve şatoda sürekli yalnız olmasından dolayı gitgide sessizleşip içine kapanmaya başlamış. Bunu fark eden beyaz ayı neyin eksik olduğunu sorduğunda kız ailesini özlediğini, sürekli burada yalnız olmanın onu artık mutsuz ettiğini söylemiş. Beyaz ayı, "Bana bir konuda söz verirsen bunun bir çaresi var," demiş ve devam etmiş. "Annenle kesinlikle baş başa konuşmayacaksın. Annenle sadece diğerlerinin yanındayken konuşacaksın. Çünkü o seni bir odaya götürerek yalnız konuşmak isteyecektir. Kesinlikle onu dinlememeli ve verdiği öğüdü tutmamalısın. Yoksa ikimizin de başına uğursuzluk getirirsin," demiş. Ve bir pazar günü beyaz ayı gelip kızı sırtına almış ve az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler ve çok çok uzaklarda anne ve babasının oturduğu yeni evin kapısına varmışlar. Kız kardeşlerinin kapının önünde oynadığını görünce yüzü gülmeye başlamış. Beyaz ayı kıza tekrar, "Sakın söylediklerimi unutma. Eğer sözünü tutmazsan ikimizin de başına çok büyük uğursuzluklar gelir," diye tembihlemiş. Kız Kız, kesinlikle verdiğim sözden dönmeyeceğim demiş ve beyaz ayı onu orada bırakıp şatoya gitmek için yola koyulmuş. Ailesi onu görünce çok mutlu olmuşlar. Yaptığı fedakarlık sayesinde bu rahat hayatı yaşıyorlarmış. Ama hepsi onun nerede yaşadığını merak ediyorlar ve onu özlüyorlarmış. Kız onlara yaşadığı yerde her şeye sahip olduğunu, ne isterse yerine geldiğini söyleyerek konuyu geçiştirmiş. Tam da beyaz ayının dediği gibi annesi kızla yalnız konuşmak istemiş. Annesini birkaç kez atlatmış ama her ne kadar kaçmaya çalışsa da annesi sonunda onu yalnız yakalamış. Kız annesine şatoda gece uyurken yanına gelen adamı, adamın sabah gözden kaybolduğunu ve bütün gün şatoda yalnız olduğunu, belki adamın onun yanında kalsa çok daha iyi olacağını anlatmış. Annesi, belki o adam bir peri. Eğer onu görmek istiyorsan ben sana küçük bir parça mum vereceğim ve sen adam uyurken onu yakıp onu görebilirsin. Ama dikkat et, mumu adamın üzerine damlatma, demiş. Annesinin verdiği mumu almış ve elbisesinin içine saklamış. Akşam olunca beyaz ayı kızı almaya gelmiş ve yola koyulmuşlar. Biraz yol aldıktan sonra beyaz ayı ona annesinin onunla konuşmak isteyip istemediğini sormuş. Kız ne hayır ne de evet diyebilmiş. Beyaz ayı, eğer annenin nasihatini dinlersen ikimiz için de bir uğursuzluk bizi bekliyor. O zaman bizim için yaptıklarımın hiçbir önemi kalmaz, demiş. Şatoya geldiklerinde kız uyku için zil çalmış ve kendini odasında bulmuş. Yine adam gelmiş ve yanına yatmış. Bir süre sonra adamın uyuduğundan emin olunca kalkıp annesinin verdiği mumu yakmış ve adama doğru ışığını tutmuş. Yanında yatanın çok yakışıklı bir prens olduğunu görünce prense ilk görüşte aşık olmuş. Prensi öpmek için ona doğru eğilince olan olmuş ve mum prensin üzerine damlamış. Mum damlayınca prens uyanmış. Kız uyanır uyanmaz, sen ne yaptın? Bizim için yaptıklarımın hepsi heba oldu. Artık sana da bana da büyük bir uğursuzluk gelecek, demiş ve kendisine cadı olan üvey annesinin gündüzleri ayı, geceleri sadece uyurken insan olabildiği bir büyü yaptığını, eğer bir yıl bu şekilde onu görmeden yaşasaydı büyünün bozulmuş olacağını ama artık lanetlendiklerini, bu yüzden üvey annesinin yaşadığı güneşin doğusunda ayın batısındaki şatoya gidip burnu 3 arşın uzunluğunda olan bir prensesle evlenmek zorunda olduğunu söylemiş.
Kız prense onunla gelmek istediğini söylemiş. Belki gidip onu kurtarmanın veya prensin üvey annesinden evlilikleri için izin almanın yolunu bulabilirler diye düşünmüş. Prens bunun mümkün olmadığını ama belki onu aramaya çıkabileceğini, onu bulmak için yola başlayacağı yere pençe izini bırakacağını söylemiş. Kız ertesi sabah uyandığında eski evinden getirdiği paçavralarıyla ormanda bir ağaç kavuğunda bulmuş kendini. Ortada ne prens varmış ne de şato. Hepsi bir gecede gitmiş. Kızcağız prensi bulmak için yola koyulmuş. Gide gide giderek, birim birim sekerek, tepelerden yel gibi, derelerden sel gibi geçerek günlerce yürümüş, yürümüş ve yüksek bir kayalıkta ayının pençe izini görmüş. Kayalıktaki mağaranın önünde koca bir karı elinde altından bir elma ile oynuyormuş. Koca karıyı görünce güneşin doğusunda, ayın batısında olan, içinde üç arşın burnu olan bir prensesin yaşadığı şatoya nasıl gideceğini bilip bilmediğini sormuş. Koca karı, "Prensle evlenmesi gereken kız sen misin? Sözünü tutmayarak uğursuzluğu getiren sensin, değil mi?" diye sormuş. "Güneşin doğusunda, ayın batısındaki şatoya hiç gidemezsin. Ya da gitsen de geç kalmış olursun. Ben sana yardım edemem ama atımı al ve benim altın taraklı kardeşim belki sana yardım edebilir. Oraya varınca atımın sol kulağına eve dönmesini söyle," demiş ve altın elmayı da belki ona bir yararı olur diye ona vermiş. Kız ata binmiş ve diğer koca karıya doğru yola koyulmuş. Çok çok uzun süren yolculuktan sonra altın taraklı koca karıya varmış. Ona da güneşin doğusundaki ve ayın batısındaki şatoya nasıl gideceğini sormuş. O da sadece güneşin doğusunda, ayın batısında olduğunu bildiğini, bunun dışında bir şey bilmediğini söylemiş. "Ben sana yardım edemem ama atımı al ve benim altın çıkrıklı kardeşim belki sana yardım edebilir. Oraya varınca atımın sol kulağına eve dönmesini söyle," demiş. Altın tarağını belki bir yararı olur diye kıza vermiş. Kız altın taraklı koca karının atına binmiş ve altın çıkrıklı koca karıya doğru yola çıkmış. Çok uzun bir yol aldıktan sonra nihayet varmış. Ama o da maalesef ki diğer iki koca karının bildiğinden fazlasını bilmiyormuş. Kıza, "Benim atımı al ve doğu rüzgarına git. Belki o seni oraya uçurur. Oraya varınca atımın sol kulağına eve dön dersen o bana döner," demiş ve lazım olur diye çıkrığını ona vermiş.
Sonra kızcağız doğu rüzgarının evine varana kadar günlerce at sürmüş. Sonunda oraya ulaşmış ve doğu rüzgarına güneşin doğusunda, ayın batısında olan şatoya kendini götürüp götüremeyeceğini sormuş. Rüzgar ona, "Prens ve şatodan bahsedildiğini biliyorum ama daha önce hiç o kadar uzağa esmedim. Seni benden daha güçlü olan kardeşim Batı rüzgarına götüreyim. O benden daha güçlü olduğu için oraya esebilir," demiş. Doğu rüzgarının sırtına binmiş ve Batı rüzgarına gitmişler. Doğu rüzgarı kardeşi Batı rüzgarına kızın durumunu anlatmış ve onu güneşin doğusuna, ayın batısına götürüp götüremeyeceğini sormuş. Batı rüzgarı, "Daha önce oraya hiç esmedim ama isterseniz sizi benden daha güçlü olan güney rüzgarına götürebilirim," demiş ve birlikte güney rüzgarına esmişler. Batı rüzgarı kardeşi güney rüzgarına kızın prensi bulmak için güneşin doğusuna, ayın batısına götürüp götüremeyeceğini sormuş. Güney rüzgarı, "Benim esintim oralara sizi götürmeye yetmez. Ama istersen kuzey rüzgarına gidelim. O hem bizden daha bilge hem de daha güçlü. Onun görmediği bir yer varsa daha önce hiç kimse oraları görmemiştir. O seni oraya götürebilir," demiş ve birlikte kuzey rüzgarına esmişler. Birlikte kuzey rüzgarına varınca daha önceki kardeşlerin aksine kuzey rüzgarı daha soğuk ve sert esiyormuş. Kuzey rüzgarı ikisine de "Neden buraya geldiniz?" diye sert bir şekilde esmiş. Bir anda bu soğuk ve sert esintiden ikisi de ürpermişler. Güney rüzgarı bir yutkunmuş, iki yetinmiş, hıkmık demiş, sonunda gök gözlerini belertmiş, içindekileri dökmüş. "Bize bu kadar sert ve soğuk esmene gerek yok. Ben senin kardeşin Güney Rüzgarı. Bu kız da güneşin doğusunda ve ayın batısındaki şatoda hapis kalmış prensle evlenmesi gereken kız. Onu bulmak istiyor. Onu oraya götürebilir misin?" demiş. Kuzey Rüzgarı, "Evet, biliyorum orayı. Daha önce oraya kavak yaprağı üfledim. Ama o kadar uzak ki oraya bir defa estikten sonra çok yorulduğum için günlerce tek nefes bile esemedim," demiş ve kıza dönüp, "Eğer korkmazsan seni sırtıma alıp oraya eserim," demiş.
Kız sevinçle kabul etmiş. Kuzey rüzgarı, "Pekala, eğer oraya benimle eseceksen bu gece burada kalmalısın ve dinlenmeliyiz. Çünkü çok uzak olduğu için ikimiz de bu yola dayanamayız," demiş. Ertesi sabah erkenden kuzey rüzgarı onu uyandırmış. Kendini o kadar şişirmiş, o kadar iri yapmış ki ona bakmak ürkütücüymüş. Ve böylece sanki dünyanın sonuna varana kadar asla durmayacaklarmış gibi havada yükseklere çıkmışlar. Estikleri yerlerin aşağısında o kadar çok fırtınalar oluyormuş ki geçtikleri yerlerdeki ormanları, evleri, limanları yerle bir etmişler. O kadar esmişler, o kadar esmişler ki çok uzak denizlere varmışlar. Kuzey rüzgarı estikçe yorulmuş. Artık alçalmaya başlamışlar. Kızın ayakları dalgaların tepesine değiyormuş. Neyse ki güneşin doğusunda, ayın batısındaki şatoya ulaşmayı başarmışlar. Kuzey rüzgarı o kadar yorulmuş ki evine dönebilmek için günlerce orada dinlenmek zorunda kalmış. Ertesi sabah kız şatonun duvarının dibine oturmuş ve altın elma ile oynamaya başlamış. Onu uzun burunlu prenses görmüş. Kız prensesi görünce bir daha dönüp bakmış burnuna. Bir tarafı sazlık samanlık, bir tarafı tozluk dumanlık, bir tarafında demirciler demir dövüyor, bir tarafında kalaycılar kapı kalaylıyor. Öyle büyük bir burunmuş ki kız gözlerini alamamış. Prenses camdan ona altın elma için ne istiyorsun diye sormuş. O da elmam altın ve para ile ödenemeyecek kadar değerli demiş. Prenses, peki altın ve para ile satılık değilse onu ne karşılığında bana verirsin diye sormuş. Kız da eğer burada yaşayan prensle bir gece geçirebilirsem onu sana veririm demiş. Uzun burunlu prenses, peki bunu oldu bil demiş ve elmayı almış. Kız gece olunca prensin odasına gitmiş ama prens çok derin bir uykudaymış. Ne yaptıysa prensi uyandıramamış. Sabah olunca da uzun burunlu prenses onu şatodan kovmuş. Şatodan kovulan kız yine duvarın dibine oturmuş ve altın tarağıyla saçlarını taramaya başlamış. Prenses tarağı görünce ona ne istediğini sormuş. O da yine prensle gece geçirmek istediğini söylemiş. Gece olunca prensin odasına gitmiş ama prens yine derin uykudaymış. Kız ne yaparsa yapsın bir türlü uyanmıyormuş. Uzun burunlu prenses gün doğar doğmaz onu yine şatodan kovmuş.
O da yine şatonun duvarının kenarına oturmuş ve çıkrığıyla oynamaya başlamış. Bunu gören prenses çıkrığı da istemiş. Kız prensle bir gece geçirme karşılığında çıkrığı prensese vermiş. Bu sırada prensin odasını temizleyen hizmetkarlar geceleri prensin odasına gelen kızın ağlamaları, yalvarmaları hakkında konuşurken prens onları duymuş ve olanları anlamış. Her gece uyumak için prense hazırlanan uyku çayını prens o gece içmemiş. Kız odaya geldiğinde prensi uyanık bulmuş ve ona başından geçenleri bir bir anlatmış. Prens, tam zamanında geldi. Yarın uzun burunlu ile bizim düğünümüz var. Onunla evlenmemek için bir oyun düşündüm. Senin mum damlattığın gömleğimi eşliğe uygun olup olmadığını test etmek için uzun burunluya yıkatacağım. O bir cadı olduğu için bu işlerde büyü yapmadan başarılı olamaz ve gömlekteki lekeyi temizleyemez. Ben de gömleği yıkaman için seni çağıracağım. Gömleği sen yıkadığın için de benim eşim sen olacaksın, demiş. Sabah olurken yine uzun burunlu prenses kızı şatodan atmış. Düğün sabahı prens, benim eşim olmaya uygun olup olmadığını anlamam için senin bir testi geçmen lazım. Düğün için getirdiğim gömlek her nasıl olduysa kirlenmiş ve bunu yıkayan kızla evlenebilirim diye kendi kendime yemin ettim. Eğer gömleği yıkayabilirsen benimle evlenmeye uygunsundur, demiş. Üvey annenin bu isteğe canı sıkılmış ama ortada bir yemin olduğu için de sesini çıkaramamış. Uzun burunlu prenses başlamış gömleği yıkamaya. Ama o ne kadar ovaladıkça o lekeler o kadar büyümüş. Üvey anne bakmış ki prenses yıkayamıyor, gömleği yıkamayı bir de o denemiş. Ama o da ovdukça gömleğin rengi daha bir koyulmuş, daha bir çirkinleşmiş. Gömlek bir türlü temizlenmiyormuş. Cadının peri hizmetçileri de yıkamayı denemişler. Ama gömlek gittikçe daha da kirlenmiş. Sanki bacadan çıkmış gibi kapkara olmuş. Prens gömleğin yıkanamadığını görünce onlara bu kadar basit bir şeyi ne prenses ne de hizmetçileri yapamadı. Şu sarayın dışında oturan dilenci kız bile bunu sizden daha iyi yapar, demiş. Kızı çağırmış. Gömleği yıkaması için ona vermiş. Kız gömleği daha suya sokar sokmaz gömlek kirlerden arınmaya başlamış. Gömlek eskisi gibi pırıl pırıl kar beyazı olmuş. Prens, işte benimle evlenmeye uygun kız bu, demiş. Bunu duyan üvey anne öfkeden patlamış, uzun burunlu prenses kıskançlıktan çatlamış.
Sahipleri ölünce özgür kalan periler hemen şatodan kaçmışlar. Prenses ve kız evlenmişler. Düğünde elek gibi olmuş kovadan kepçeyle aldıklarını, sapıyla da alamadıklarını içmişler. 40 gün 40 gece düğün etmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.